Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda e, Yaman var. Yaman ne yapıyorsun?
Anne tasma oynatmadım.
Şey, e, şu silahları deniyordum.
Oynatmadım.
Ne silahı?
Daha.
Arkadaşlar bu bizim birinci videomuz.
Evet.
Hadi dene, denemeyelim de gel gel. Ben başka bir yerlere gidiyorum diyeceğim de. Arkadaşlar baksanıza eğilerek bile çok hızlı gidiyoruz. Allah. Arkadaşlar. Yaman ne yapıyorsun? Yaman gel birbirimizin üstünde silahları deneyelim.
Neredesin?
Arkandayım, buradayım. Hadi savaşalım. Ya hak. Arkadaşlar çok epik bir şu an, oha arkadaşlar. Yaman, ben Ertuğrul bir, Yaman sıfır. Yendim Yaman'ı. Yaman yapma ya, bir kalbim.
Ben Türkiye'yim ulan.
Ben de Azerbaycan'ım ulan. O zaman. Sen Türkiye, sen ben de Azerbaycan'ım. Allah. Arkadaşlar çok ek, epik di. Yaman ölmeseydi. Tamam savaş bitti.
Yok, savaş bitmedi.
Bit bitti. Bay bay, ben gidiyorum.
Neden?
Yani başka bir yere gidiyorum. Bir yere bir yere. Gerçek hayatta değil. Ya hak.
Kazandım. Kazandım. Kazandım.
Oh. Yarım kalbim var.
Ya neden gitti?
Yaman. Arkadaşlar kim daha pro yazın. Arkadaşlar bir de Yaman'la benim kaç kere öldüğümü yazın yoruma.
Allah. Bununla savaşmayacağım artık. Başka bir şeyle savaşırım o zaman. Nereden ateş ediyor ya? Oh öldüm.
Anne sen sabah bir yerden YouTube açmışsın.
E.
Onun aynısını tekrar yap.
Oh. Allah. Oh ya.
En çok.
Ee, neyse. <clears throat> Ya. Arkadaşlar. Yani bu
Şimdi ben yapayım. Hadi sen bunu ben yapayım.
arkadaşlar bu videoyu kaç tarihinde çekiyoruz?
Şimdi ben yapayım.
iki bin yirmi beşte arkadaşlar, bugün iki bin yirmi beşte çekiyoruz bu videoyu ya.
Ama yaptım.
on iki Şubat iki bin yirmi beş.
Yapacağım. Ama bana vereceksin.
Ya unuttum işte ya. Neyse.
Gitmesi için ben de bakacağım. Dur ben de bakacağım.
Ya yine yok oldum ya.
Da. Ya. O zaman kimlere geçmem lazım?
Bu arada bay bay, ben gidiyorum.
Arasında arıyor.
Oha.
Burada.
Uçacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yaman dur ya. Ya sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Öyle durma.